Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul Fuar Merkezi'nden sesleniyoruz. BİNKA firmasına konuk olduk ve genel koordinatörümüz Sayın Serhat Ercan ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Serhat Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Serhat Bey, fuarda bulmak bizler için bambaşka bir keyif. Gerek Türkiye'm gerek dünya konuklarını hep birlikte ağırlıyoruz. Nasıl geçiyor fuar diyorum öncelikle.
Fuarımız gayet güzel geçiyor.
Mutluyuz.
Mutluyuz fuarımızdan. Genel anlamda yurt dışından ve yurt içinden misafirlerimizi ağırlıyoruz. Yeni modellerimizi, yeni ürünlerimizi takdim ediyoruz. Takdirlerini bekliyoruz.
Süper. O zaman yönetime duyurulur diyoruz. Fuarların daha da büyüyerek bizlerle olmasını diliyoruz ilerleyen yıllarda.
İnşallah.
BİNKA olarak gerçekten çok keyifli bir firmasınız. BİNKA Ahşap Sanayi olarak yıllardır fuarlarda olmanın bizlere farklı gururunu yaşatıyorsunuz. Ben diliyorum ki nice nesiller boyu bizlerle olsun bu güzel firma. BİNKA deyince ahşap dedik, ahşap sanayi dedik. Çünkü üretici bir firma olmanın farklı gururunu ve ayrıcalığını yaşıyoruz. Anlatalım mı? BİNKA nasıl doğdu?
Tabii ben kısa olarak şöyle anlatayım. BİNKA firması 2008 yılında Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'nde kurulmuştur. Şu anda 10.000 metrekare bir alanda imalatını gerçekleştirmektedir. Sadece ham maddesini dışarıdan temin edip yarı mamulünü ve bitmiş ürünü kendi fabrikasında tamamıyla bitirmektedir. Mevcut olarak ilk başlangıçta çok cüzi bir müşteri portföyüne hitap etmek kısmından gelinen noktada 22-23 farklı ülke, yurt içerisinde 15-16 satış noktasında hizmet vermekteyiz.
Süper, adımızı yurt dışına taşıdığınız için de Türkiye adına sonsuz teşekkürler ediyorum size. Bu bütün anlattıklarınız bana muhteşem ve çok sayıda bir istihdamın müjdesini veriyor. Türkiye adına da sağladığınız bu istihdamdan dolayı da sonsuz teşekkürler ediyorum.
Tabii.
Ve emeği geçen tüm kardeşlerimize de buradan diyoruz ki emeğinize, yüreğinize sağlık. BİNKA olarak hedefler neler ileriye yönelik?
BİNKA olarak hedeflerimiz kendi orijinal oluşturduğumuz modellerimizin sürekliliğini sağlayabilmek, kendi çizgimizi oluşturabilmek ve zaten 6 yıllık kısa bir süreçte onu hemen hemen sağlamış durumda olmamız bize ayrı bir mutluluk katıyor. Devamında istediğimiz birkaç tane daha katılmak istediğimiz marketlerimiz mevcut. Marketten kastımız pazardır. Buralara katılıp daha devamlılığı hale getirebilmek, sürekli aynı ürünler, standart ürünler ve ülke bayrağını taşıyabildiğimiz kadar ileriye taşıyabilmek.
Süper. Burada çünkü BİNKA olarak o kadar farklı modellerde ve renklerle bizlerle buluştunuz ki tasarım ekibine de ben buradan bir ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bu keyifli ürün yelpazelerini her sene her sene araştırarak bizlerle buluşturduğu için. Peki burada tabii ki buluşturmak çok önemli, gerek Türkiye'm gerek yurt dışı, ama ya sonrası demek istiyorum. Satılan ürün yelpazelerinin BİNKA olarak ne kadar arkasındasınız?
Yapmış olduğumuz ürünlerin %100'üyle arkasında durmaktayız. Zaten bu mevcut konjonktürü sağlayamazsanız sahanın dışarısında kalırsınız. Bir ürünü yapmaktan ziyade o ürünü yaptıktan sonra arkasında durabilmek çok daha önemlidir.
Yaptığımız biz bütün ürünlerin %100 sonuna kadar arkasındayız.
Süper. Ben de diliyorum ki BİNKA Ahşap Sanayi kalitesiyle, güveniyle, gülen yüzünüzle uzun ama çok uzun yıllar bizlerle olsun. Saygılar olsun efendim.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, Sektör Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul Fuar Merkezi'nden BİNKA Ahşap Sanayi'nden, ahşabın adresinden diyelim mi? Sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.